Selamun Aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma ve evimin mutfağına hoş geldiniz. Cümleden hayırlı pazarlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Beni soracak olursanız ben iyiyim çok şükür. Bugün evimdeyim. Allah'a şükürler olsun. Bugün şimdi ben ARKADAŞLARIMA sürpriz yapacağım. Bunun için kardeşim Huzur'la birlikte olduk. Arkadaşlarıma sürpriz yapacağım. Sürpriz pasta. Onun için şöyle malzemelerim burada. Şimdi önce pastamın kremasını yapacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlarımın pastası Hazanyeli. Huzur TV kardeşimle ikimiz birlikte bunu kurguladık güzelce. Onlara sürprizimiz olacak inşallah. İnşallah sevinirler, beğenirler. Diğer arkadaşlarımın da hepsine buradan selam gönderiyorum. Hepsini çok seviyorum. Herkesi çok seviyorum. Hiç kimseyle bir sorunum yok. Hiç kimseyle, ben kendi halinde, işimde, gücümdeyim. Herkesle bir aile gibi olduk, kardeş olduk. Ben böyle bir şeylerin içine çekilmeye çalışıyorum. Öyle hissettim ama kesinlikle ben bu oyunlara gelmeyeceğim. Kimseyle bir sorunum yok. Kimseyi tanımadığım için yeni yeni zaten daha YouTube'da yeniyim. Yeni aktifleşmeye başladım. Ben zaten çalıştığım için kimseyle bir sorunum olmuyor. Çok fazla katılamıyorum, katılmaya çalışıyorum. Böyle hani derler ya, kaşla göz arasında insanlarla, insan hani arkadaşlarımla haşır neşir olmaya çalışıyorum. İşte gece akşam eve geliyorum, uyuyorum. Gece yayınlar oluyor, uyanıyorum, yayınlara katılıyorum, yazıyorum bir şekilde. Onun için böyle bugün biraz beni üzen şeyler oldu. Ama ben hiç bir şey demediğim için, hiç kimseyle bilmediğim için hiç de üstüme alınmadım. Açıkçası Allah da biliyor. Benim günahımı alanlar da yukarıda Allah görüyor. Kimseyle bir sorunum yok. Çünkü ben insanları tanımadığım için kimse hakkında yorum yapmam. Kimseyle alakalı bir şey bilmiyorum çünkü ben. Onun için ben burada çalıştığım yerde yemeklerimi, yaptığım yemekleri göstermek istiyorum. Olursa olur, olmazsa da benim için ucunda ölüm yok arkadaşlar. Hayırlısı olsun. Allah can sağlığı versin. Benim çoluğuma çocuğuma benim sağlık versin. Benim de hayatta herkes arkamdan iyi konuşsun. Benim için önemli olan bu. Gerçekten çok üzülüyorum. Ben alışkın değilim. Ben çünkü biraz hassas yapılı bir insanım. Bunun için şimdi böyle bir konuşma yapayım dedim. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi şöyle malzemelerimi sayayım. Pastamı yapmaya başlayayım. Daha sonra uzun uzun yolumuz. Şimdi şurada 2,5 su bardağı sütüm var. Yarım litre. Burada 4 yemek kaşığı toz şekerim var. Şurada 1 yemek kaşığı nişastam var arkadaşlar.
Burada da 2,5 yemek kaşığı unum var. Hemen şöyle karıştıracağım bunları güzelce. Muhallebisini yapacağım önce pastamın. Rulo pasta yapacağım. Daha güzel olacak inşallah. Bu pasta bu arada arkadaşlarıma Huzur kardeşimle benden geliyor. Yapması benden, istemesi Huzur kardeşimdendi. Benden rica etti. Abla dedi böyle bir şey yapabilir mi? Hazanyeli arkadaşıma. Evet Hazanyeli arkadaşım. Bu pasta senin için. Osmaniyeli Yasemin, Esin Prenses. Canlarım benim. Pastayı Huzur sizler için istedi benden. Rica etti. Ben de elimden geldiğince yapmaya çalışacağım. Yani şimdi bu pasta sizin için yapılıyor. İnşallah mutlu olursunuz, sevinirsiniz. Sevinirseniz ben de çok mutlu olurum tabii ki de. Şimdi şöyle hemen ocağıma doğru döndüreyim. Şimdi ocağımı açıyorum. Şimdi arkadaşlar hep küçücük mutfaktaydık. Burası benim evimin mutfağı. Evimin mutfağı da çok büyük. Olsun. Orada da bana o imkanı veriyorlar. Allah razı olsun. Şimdi burada en sonunda tereyağım var, vanilyam var girecek içine. Ama önce bunu bir güzel muhallebisini yapacağım. Şu şekilde. Ya ben çok üzülüyorum arkadaşlar. Hani bir şeyden haberim yoktu. Ben bugün Yine Ayas arkadaşımın yayınına katıldım. Bir tane kardeşim işte sen benim hakkımda yayınlarda dedikodu yapıyormuşsun falan dedi. Ve şaşırdım kaldım. Ben yayınlara katıldım yayınlarda zaten çok fazla kalamıyorum. Bir de ben o yapıda bir insan değilim. Hani benim adımdan insanlar benim ismimi kullanaraktan neden böyle bir şey yapıyorlar? Geçen akşam da ben böyle bir ilk canlı yayınımı açtım. Canlı yayının sonuna doğru yayınıma saldırdılar. Küfürler falan yazdılar. Ya benim kimseyle bir şeyim yok. Benim yaptığım kötü bir şey yok. Kimseye rakip değilim. Burası koskoca bir platform. Herkesin kendince yaptığı bir iş var. Ben de yani yaptığım yemekleri gösteriyorum. Fazla bir şey yapmıyorum yani burada. Ben yani gerekirse çekilirim de hiç önemli değil ama hani arkadaşlarım da diyorlar neden çekileceksin? Çünkü ben bir şey söylemediğim için üzüldüm, çok üzüldüm. O yüzden böyle bir konuşma yapayım istedim. Yani evet arkadaşım Hazanyeli canım benim. Bugün ceviz topluyor. Yasemin'in de misafiri var. Esin Prenses gece yayın yaptı. Ama inşallah yayında olacaklar. Bunu ben ilk gösterimde koyacağım. İnşallah mutlu olurlar, sevinirler. Çünkü bunları çok seviyorum. Yani ben tüm arkadaşlarımı seviyorum. Tüm arkadaşlarım mesela yazdılar işte biz Emine'yi çok iyi. Mesela Kanadalı Azeri Emine kendi halinde yazdı. Kendi halinde bir insan, hiç öyle bir şey diyeceğini düşünmüyorum falan dedi.
Yani çok teşekkür ederim kanala bu kardeşim. Ben 6 ay oldu kanalı açalı. Gerçekten ilk defa böyle bir saldırıyla, bir de geçen akşam yayına saldırdılar. Böyle bir şeyle karşılaştım. Bilmiyorum, herhalde burası sosyal medya böyle bir şey. Ben de alışır mıyım yoksa pes mi ederim? Bakalım, göreceğiz ileriki günlerde. Normalde çok çabuk pes eden bir insan değilim ama çabuk kırılıyorum. Bu da benim en hassas noktam. İftira. Yani gerçekten iftiraya uğradım. Çünkü ben kimsenin kanallarına işte gidip de dedikodu yapmadım. Büyük kanallara gidiyorsun diyor. Ben büyük kanallara kimse yok yani şu an çok büyük kanallara gitmiyorum zaten. Yani çok fırsat da bulamıyorum açıkçası. Fırsat buldukça zaten arkadaşlarına, yayınlarına katılıyorum. Bilmiyorum. Gerçekten çok üzgünüm. Benim üzerimden birileri bir şeyler çevirmiş ama bilemedim neden böyle bir şey yaptılar. Gerçekten bilmedim. Bilemedim yani. Böyle bir şeye hiç gerek yok. Benim yaptığım işi beğenmiyor olabilirsin, sevmiyor olabilirsin. Ona saygı duyarım. Ama dedikodu, Emine senin hakkında dedikodu yapıyor dediği zaman bu bir vebale giriyor. Gerçekten öyle. Arkadaşımın yayınına zarar gelmesin diye çıktım. Hemen yani ama çok üzüldüm. Gülhan Bebeğe çok teşekkür ederim Gülhan'ım. Çok seviyorum sizi. İyi ki de sizin gibi insanlar var. Gerçekten çok değerli insanlarsınız. İğne Oyası arkadaşım aradı, görüştük. Yani kafamı takmamam uslu yine. Yani hepsi pratik mutfak. Aradılar. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım. Şöyle muhallebim oldu. Hemen şimdi ben böyle bir kaşık tereyağım var. Şöyle de bir paket vanilyam var. Şekerli vanilya. Hemen şimdi güzelce bunu karıştıracağım. Şöyle şimdi kapatacağım ocağımın altını hemen. Tereyağım eriyene kadar karıştıracağım bunu. Bakın çok güzel oldu kreması. Muzlu bir pasta olacak. Arası muzlu olacak arkadaşlar. Saracağım. Yani normal kalıpta da yapabilirdim ama böyle daha güzel olacağını düşündüm. Daha böyle hem de benim akşama misafirim gelecek. Onlara da sunumumu hem burada çektim hem de misafirlerime ikram edeceğim. Evet canlarım, bakın kremam böyle görüyorsunuz, çok güzel oldu. Hemen şimdi ben bunu soğuması için kenara alacağım. Şimdi pandispanyama başlayacağım. Evet canlar, ben şimdi şurayı göstermedim size. Şöyle bir çabuk soğuması için kremamı hemen başka bir kaba alıyorum.
Şöyle. Şimdi hemen tenceremizi hemen şöyle ağzını da kapatıp bir buzdolabı poşetiyle ağzını kapatacağım. Hem de kabuk bağlamaması için. Hemen bunu balkonuma götüreceğim. Şöyle arkadaşlar. Evet, şimdi kremamı balkona koydum. Evet, şimdi pandispanyamı hazırlayacağım arkadaşlar. Şimdi pandispanyam için, kekim için 4 adet yumurta kırdım. Şurada bir su bardağından az eksik şekerim var. Güzelce çırpacağım bunu. Burayı keseyim. Yani sizi sesi rahatsız etmesin. Şimdi ardından şöyle bir su bardağı dolusu unum var. Elenmiş unum. Şöyle unumu güzelce şöyle şey yapalım. Hemen üzerine bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilyam var. Şimdi bunu şöyle bir hafiften, bu arada arkadaşlar fırınımı 170 dereceye açtım. Hemen şimdi bunları şöyle çok ezmeden hafif kenarını köşesini toplayıp mikser kullanmadım. Kullanmayacağım arkadaşlar. Bakın hamurumun akışkanlığı böyle. Hamurumu söndürmek istemedim. Şu şekilde, evet. Hemen şurada bir yağlı kağıt serdim tepsime. Fırın tepsimin içine. Şu şekilde. Şöyle güzelce her tarafına eşit bir şekilde yayacağım hamurumu. Şimdi şöyle güzelce tepsimin her yerine incecik şöyle şekilde yayayım. Sonra sallayacağım, düzelteceğim.
Şöyle kaydırayım hafiften. Çok da hamuru yaymak istemiyorum. Şöyle kenarlarını güzelce az bir şey de böyle getireyim. Faikam benim Almanya'ya dönmüş canım. Çok seviyorum arkadaşımı da, Faikam'ı. Burada Yunanistan'a gitti. Orada bile bana arkadaşını getirdi. Çok sağ olsun. Teşekkür ederim arkadaşım. Hakkını helal et. Şimdi hafiften şöyle tepsimi, fırın tepsimi şöyle vuracağım. Şöyle. Şimdi ben bunu fırınıma koyacağım. Bir 10-15 dakikada pişecek. Hemen fırınımı açtım. Şöyle altını sürüyorum. Evet, şimdi fırınıma sürdüm. Evet, şimdi pastamızın üst kremasını yapıyorum arkadaşlar. Bunun için bir paket toz krem şantim var. Şurada da bir su bardağından çok az eksik soğuk sütüm var. Bunun önemli olan sütünün çok soğuk olması. Şimdi ben bunu üst pastamın üzerine gelecek krem şantiyi hazırlıyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi bakın krem şantim de oldu. Hemen şu şekilde bakın. Ben şimdi bunu dolabıma koyacağım. Şu an kekim fırında pişiyor. Pandispanya. Soğuyor. İç muhallebim de içeride soğuyor. Ben bunu buzdolabına kaldıracağım. Dolapta soğuk soğuk kalsın. Evet. Bakın şimdi kekim oldu. Pişti kekim. Hemen şimdi ben şu kekimi şöyle başka bir şeyin üzerine şöyle hemen ters çevireceğim canlarım. Evet, hemen şimdi tepsimi aldım. Çabucacık oldu. Bakın. Bakın gayet güzel bir şekilde çıkıyor.
Şöyle göstereyim. Şöyle soydum. Evet, bakın kekim yumuşacık oldu. Pandispanya. Şu şekilde. Şöyle kenarlarından düzgün olsun diye güzel bir şekilde alacağım. Hemen tarafını da alayım. Arkadaşlarım için gayet güzel, özentili bir şekilde yapıyorum. Şimdi şurayı da alayım kenarını. Evet. Şimdi böyle arkadaşlar. Bakın şöyle bile çatlamadan gayet güzel kapanacak bir şekilde. Üzerini şöyle bir kapatayım hemen. Evet canlarım. Hemen şuradan soğuyan muhallebimi hemen üzerine güzelce sulayacağım bunu. Şöyle tamamını içine süreceğim. Güzelce her tarafına yaymak gerekiyor. Eşit bir şekilde. Şu şekilde. Muhallebimiz kıvamlı olması gerekiyor ki yanlarından taşmasın. Bizim de muhallebimiz gayet güzel, kıvamlı bir şekilde geldi. Şöyle. Evet Huzur kardeşim. Sana da gelsin. Seni de ayırmayayım. Sen benim canım kardeşimsin. Belki de evlatlarımla birsindir. Belki evlatlarımdan da küçüksündür ama Allah senden razı olsun. Allah herkesi karşısına iyileri çıkarsın inşallah. Hemen ben şimdi arkadaşlar, şimdi kremam güzel bir şekilde yaydım bakın. Şimdi ben istediğiniz meyveyi siz kullanabilirsiniz ama ben muz kullanıyorum burada.
Şöyle bir adet muzum var. Küçük küçük kesmiştim. Şu şekilde muzları yerleştireceğim. Uçlarını alayım. Muzların alıyorum uçlarını. Şöyle. Şimdi yarın seyret iş yerinde de isteyecekler. Biliyorum. <laughs> Ama bizim iş yerine böyle bir 3 tane falan gider. Onun için zorlar beni. Ben şimdi hemen şöyle bakın. Şu şekilde yağlı kağıttan yardım alaraktan rulomu yapacağım. Şu şekilde. Şöyle. Şu şekilde arkadaşlar. Bunu yapayım. Hemen ben bunu şimdi şöyle uçlarını bağlayacağım. Bir streç filmle güzelce buzdolabına koyacağım. Bir 2 saat buzdolabında soğuması için dinlendireceğim güzelce. Ondan sonra şöyle bir tabakla güzelce koydum. Şimdi ben bunu buzdolabına alacağım. Bir 2 saat dinlendireceğim. Ondan sonra süslemelerini, üzerine krem şantisini yapacağız beraber inşallah. Evet, şimdi canlar şöyle şu tarafını kestim. Şu yanları düz olması için şu uçlarını keseceğim. Şöyle ufaktan az bir şey daha güzel düzgün dursun diye. Evet, bakın şöyle aldım. Evet, Merve gel kızım. Şimdi Merve süsleyecek arkadaşlar pastayı. Ben burada başka işim var. Gel kızım, güzelce süsle. Evet, krem şantisini sürüyor Merve şimdi üstüne güzelce.
Başka kaşık yok değil mi?
Spatula vereyim.
Ya.
İstersen bak şundan falan çekebilirsen.
Ha, onu da çekebilirsin.
Evet, bak böyle.
Şöyle şuralarını bir alayım.
Güzelce sür. Ha yavrum, öyle her tarafına eşit bir şekilde. Krem şantisi gayet güzel kıvamlı oldu. İstersen kaşıkla da sürebilirsin. İstersen olmadı. Düz bir bıçakla da verebilirim.
Hı. Yo, iyi bu.
İyi mi? Tamam kızım.
İyi bu, iyi.
Evet canlarım. Şimdi böyle süslüyoruz pastamızı. Şimdi Merve krem şantisini sürsün. Sürdükten sonra gösterelim. Evet canlarım, şimdi pastamızın krem şantisini koyduk. Şimdi çikolata sosuyla süslemeye başlıyor Merve. Evet. Biraz yüksekten tut yavrum. Daha öyle ince geldi. Evet. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Hazanyeli, Osmaniyeli Yasemin, Esin Prenses'in pastası bu.
Gelmedi. Tekrar geç.
İstediğiniz meyveyle süsleyebilirsiniz. Çileğiniz falan varsa. Ben şimdi elimde olan pasta süsleriyle süslüyorum. Toz fıstık üzerine serpebilirsiniz. Evet.
Bu çok şey değil ya. Şöyle şöyle de geçsek mi acaba zikzak şeklinde?
Biraz da aralarından şöyle sık geç kızım.
Ha, geçelim.
Daha şey olsun değil mi?
Hı hı.
Biraz havadan tut anne.
Az daha yüksekten tut.
Bir de hızlı yaparsan daha çok hıp hızlı.
Evet.
Ha.
Ha, öyle.
Evet.
Ha, bak daha öyle daha güzel oldu yavrum.
Evet.
Evet. Çok güzel oldu. Ellerime sağlık diyeyim. <laughs>
<laughs> Evet.
Evet, kızlarım yanımda. <laughs> Merhaba deyin kızlarım. Evet, Esma burada.
Merhaba, akşamda Emir üstüne mum koyup mutlaka üfleyecektir.
Evet. <laughs> Evet. Emir'e evet. Süsle, evet. Emir'e mum dikeceğiz üstüne.
Öyle olacak.
Şimdi kızım damla çikolatalar istediğiniz şekilde
Şöyle şöyle atayım.
İstediğin gibi.
süsleyebilirsiniz. Yani istediğiniz rengarenk süsleyin.
Taş koymayalım. Şu sarıyla şunun yuvarlağı var ya, bir de ondan koyalım.
Evet. Hadi siz de süsleyin güzelce. Sonra sizi de göstereceğim zaten. Artık zamanı geldi.
Ay heyecanlandım.
<laughs> Evet, öyle. Evet, canlı yayında pasta yapıyoruz arkadaşlar. Kaçırmayın bu yayını. İnşallah misafirlerim erken giderse bu akşam ilk gösterim koyacağım. Olmazsa yarın akşam.
Al bunu koyarsın sen.
Nursel abla izliyormuş.
Evet, şimdi biz süsleyelim, bitiminde görüşelim. Evet canlarım, şimdi pastamız bakın böyle hazır. Şimdi ben pastamı dolaba koyacağım. Dolapta şöyle bir saat kadar bir dinlensin. Ondan sonra sunumunu göstereceğim. Evet, şöyle ev yapımı bir pastamız oldu. Hemen dolaba götürüyorum. Evet canlarım, pastam dondu. Bakın şu şekilde pastamız. Evet. Şuraya kadar Hazan'ın, şuraya kadar Yasemin'in, buraya kadar Esinciğimin. Arkadaşlarım, bunu sizin için yaptım. Huzurun baş <laughs> altından çıktı diyeyim. Gerçekten canı gönülden böyle içimden gelerekten yaptım. Sizler için. Sizleri çok seviyorum. Şimdi şöyle bir keseceğim. Şöyle aslında sizin için mum dikmek isterdim ama uzaksınız malum. Şöyle bakın. Şuradan aldım. Evet, pastam bu şekilde. Bakın şöyle canlarım. Emir Paşa da yanımda burada. Evet arkadaşlarım. Pastamız böyle. İçi muzlu. Kremasını kendim yaptım. Pasta kreması. Evet, yapacaklara fikir olsun. Yiyeceklere afiyet olsun. Huzur, Huzur TV, Hazanyeli, Osmaniyeli Yasemin, Esin Prensesim için yaptım. Evet canlarım, Allah'a emanet olun. Hayırlı pazarlar cümleden. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.